Almanya'da 19 Ocak 2013 tarihinden önce ehliyet aldıysanız ve ehliyetinizi değiştirmediyseniz değiştirmek için size tanınan süre yaklaşıyor. 1965 ve 1970 yılları arasında doğanların ehliyetlerini değiştirmeleri için 19 Ocak 2024 tarihine kadar müracaat etmeleri gerekiyor. 1971 ve sonrasında doğanlar için ise son başvuru tarihi 19 Ocak 2025. Tekrar söyleyelim, 19 Ocak 2013 tarihinden önce ehliyetinizi aldıysanız bu tarihlere kadar ehliyetinizi değiştirmeniz gerekiyor. Ehliyetiniz kart şeklinde olsa bile 2013'ten önce aldıysanız yine de değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü bu ehliyetler Avrupa Birliği ile uyumlu değil ve üzerlerinde son kullanma tarihi yer almıyor. Ayrıca yeni ehliyetler Avrupa Birliği ile uyumlu olmasının yanı sıra ek bir takım güvenlik özelliklerine ve sahteciliği zorlaştıran bir tasarıma sahip. 2013'ten sonra alınan ehliyetlerde ise 15 yıllık bir geçerlilik süresi var. Bu süre dolduktan sonra tekrardan uzatmak gerekiyor. Ehliyetleri değiştirmenin maliyeti de eyaletten eyalete değişiklik gösteriyor. Ortalama 25 euroluk bir değişim ücreti var. Bahsettiğim tarihten sonra eski ehliyetle trafiğe çıktığınız takdirde 10 euroluk para cezası ödemeniz gerekiyor. Siz yine de başvurularda yığılma olmaması adına son tarihi beklemeden bağlı bulunduğunuz belediyelere ehliyetinizi değiştirmek için müracaatta bulunun.